Ponçuk delirdi. Şu anda savaş çıktı. Teyzesi sen şu delileri bir çek, ben mutfaktan tavuğu kaçırmak bile bir dert. Mutfaktan tavuğu çıkarmak bile bir dert. Vallahi. Allah geliyor.
Geliyor, geliyor.
Geliyor. Havalı Ponçuk, sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Aha biri girdi mutfağa. Çıkın da mutfaktan. Gel hadi gelin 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 deliler.
Hadi hadi koş.
Deliler gelin hadi bakın gelin gelin gelin. Oy delirdiler. Ama bayağıdır devrim. Çocuklarım da bayağıdır tavuk yemiyor bu arada. Gel. Gel.
Ponçuk gel buraya sen.
Pişirmesi beslemesi ayrı bir dert. Dur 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 dur. Soğumasını dahi beklemiyor. Dur kızım dur.
Ponçuk, Ponçuk gel. Geç içeri, geç içeri.
Al buyurun. Alın bakayım.
Gel Canciş. Gel anneciğim. Buyur benim şöyle.
Buyurun. Buyurun.
Al sana Canciş.
Canciş gel. Canciş gel. Gel Canciş.
Pir Piraye uyandı.
Buyurun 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 buyurun.
Piraye gel sen de.
Piraye hasta yatağından kalktı. Kıyamam ya.
Hı.
Kıyamam. Çalmayın çalmayın. Hepinize vereceğiz. Çalmayın. Kız sen onu nereden kaptın içerideki bak. Tamam içeriye de veriyorum şimdi. Bak ya savaş kapıda. Pipişkom anne. Oy benim falkonettim. Al annem en löpünden. Al çocuğum. En löpü en pöpü. En löpü en pöpü. Gel. Tarçın. Ne olur edepsizlik yapma. Bak devrim nasıl yiyor. Dişleri yok, çenesi yok. Bir yerden ısırıp yiyor.
Bildane mutfakta kaldı. Onu ben çıkartayım.
Kim ha onu çıkar. Mutfaktan al gel. Kim girdi o mutfağa gene? Bildane tabii.
Bildane.
Klasik.
Gel. Gel gel.
Gel. Burada tavuk pişirmek bir mucize. Gerçekten soğumasını beklemek ayrı bir mucize. Kolay değil o kadar tavuğu da soğutmak. Bak sıcak, hala sıcak. Şöyle atalım mı? Layla.
Şerya.
Sıcak sıcak sıcak. Pirayem annem soğusun. Zaten verelim. Canciş. Canciş de kemik seviyor ya. Kemik seviyor. Oynamayı daha çok seviyor. Yemekten öte Canciş engelli. Piraye hasta yatağından kalktı anne. Gel.
Eylem sevmez tavuk alı çıktı balkona. Zarife, ay kurban olayım sana. Gel kızım gel, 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 gel. <coughs> Hala hastayım. <coughs> Buyurun. Buyurun. Güldane al anne. Junior. Çocuğum gelsene in aşağıya gel. Gel orası kirli ama ya gel. Oy. Gel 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 gel. Kemik yok, kemik yok. Buyurun. Löp löp de pişmiş vallahi ya. Bak ya sevmiyor sarı turna. Tabii onlar çöpte sarı turna doyuruyor karnını. Ah buyurun. Yabancı kedilerim gelmedi. Sarı turna. Adamın birinin hiç adını zikretmiyorum. Adını zikretmiyorum çünkü o diyor ki hepsini bana ver. Kız ne yapıyorsun? Hala çocukluğumdan beri şu huyundan vazgeçmedim. Bak çalmayı çok seviyor. Bu küçükken de böyleydi. Küçükken de böyleydi. Bu eşek sıpası. Darçın. İnin aşağıda dolu. Aşağıda dolu yiyin çocuklarım. Ah. Al devrin. Kaç tane aldık tavuk?
Altı.
Altı tavuk. Tabii köpeklerimizi alamadık. Altı tavuk kaç para biliyor musunuz? dört yüz yetmiş T L. Her şeye zam. Şu hayvanların yedikleri bir tavuk mavuk en azından bir yaş mama yapıyorduk. Haftada iki kere veriyorduk. Şimdi inanın iki haftadır veremiyorum. İki haftadır çocuklarım zaten hasta yok. Tavuksuzlar. Yani bunlar mutsuz oluyorlar tavuk yemediği zaman. Gel siz niye oraya gidiyorsunuz? Oralar kirli ama gel. Gel in aşağıya gel. Gel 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 gel. İnin bakayım aşağıya. Gel. Hadi annem canciş dolanıyor dolanıyor bak ya bak. Seviyor dolanıp kemiklerle oynamayı ya. İnin aşağıya, inin aşağıya. Hadi bakayım şöyle şuradan atayım. Bazıları da tavuk sevmez. Cebelli aşağı diyeyim. Gel annem. Şöyle atalım. Adamın biri çatlıyor, çatlıyor. Adamın biri ama ona bunlar yiyecek, içecek. En son ona vereceğim. Çünkü o diyor ki hepsini bana ver. Kediler ölsün. Oy, kediler ölsün. Hepsini bana ver diyor. Bak bak bak. Al. Uy. Peri bebeğim al annem al. Var orada. Hepsini diyor bana ver adamın biri.
Bütün kediler ölsün, hepsini o yesin. Al, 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 al. Ben ölem, ben ölem, oy ölem. Oy ölem. Melişka gel kızım. Gel edepsizim. Al. Ama yut, çiğne arada ya. Çiğne arada, çiğne ya. <laughs> Oy ben ölem.
Oh!
Ben ölem löp löp. Lan çiğne arada çiğne. Zonguldak bebeğim, neyin var annem? Çok hasta o da ya. Ay kedilerim çok hasta bu ara. Ne yapacağımı bilmiyorum. Buyur, görüyor musun? <laughs> Haftada bir ona da veriyorum, yazık. Aslında normalde yememesi gerekir ama hı, haşlama tavuk yani şey değil. Oy yavaş. Derisi merisi değil, yağlı kısmı değil. Lan arada yut, çiğne lan, çiğne arada. Çiğne çocuğum. Al kızım al. Delirdi, delirdi. Gel. Pis, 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 pis. İnsenize aşağı. Ay bebelerim. İnsenize aşağıya. Şimdi ben tabaklara koyacağım. Bunları üstlere kaldıracağım. Çünkü adamın biri hepsini yemek istiyor. Kediler ölsün, kediler yemesin. Şimdi bunu tabaklara koydum mu yukarılara koyuyorum, tepelere bulamıyor ondan sonra. Yani kaç kilo vereyim? Kaç kilo vereyim? Al. Görüyor musun? Kaç kilo vereyim çocuğum sana? Ay çok seviyorlar. Yesinler benim çocuklarım ya. Bak o devrimde bütün dişleri kırık. Hatta o şeyde YouTube'da postunu da koydum. Hiç dişi kalmadı. Çenesi öncesinden kırılmıştı, yanlış kaynamış. Dişler çürüktü. Ay ne halde çekti benim çocuğum. Onlara da. Melişko insene kızım. Allah al al al. Yavaş yavaş. Boğulacaksın. Yavaş boğulacaksın. <coughs> Al.
Bütün tavuğu versene.
Al.
Bütün tavuğu ver, yiyecek.
Bütün tavuğu yer, kusar, sonra bir daha yer.
Gene.
Yani köpeklerde çok doyma hissi yok maalesef. Boncuk'ta da aynı duygu var. Yiyor, kusuyor, bir daha yiyor.
Hele şimdi duruşuna can işe baksana.
Yani ona göre hiç kediler bir şey yemesin.
Can işe bak.
Canciş bulamadın mı? Al anne, Boncuk dur, Boncuk ağır ol, ağır ol, ağır ol. Canciş al bakayım. Var orada bayağı. Gel pis, pis, pis. İnsenize aşağı. Bunlar niye inmiyor?
Yollar kapalı.
Aa, şunu oraya yukarı kaldırabiliriz.
Atlayacak yollar kapalı.
Gelen geçen orada yesin.
Ver. Nereye? Şey.
Şeyin üstüne koy, orada yesinler.
Al kızım. Al bakayım. Al. Al. Al.
Pullu. Pullu buyur. Ulan Batur. Bunlara tavuk verdiğim zaman o gün evde bir sessizlik, bir sakinlik, hiçbir kedinin gıkı çıkmıyor. Kimse kimseyle kavga etmiyor. Ponçuk. Dünyayı yesen doymuyor. Piraye nerede piraye?
Orada.
Nerede?
Aha, şurada.
Pirayem ayol. Pirayem çok hasta bu ara. Nasıl olduysa tavuğa kalktı. Pirayem al anne. Bak ya, bak ya, verdim ya lan. Şşt. Verdim ya. Canciş gel sen de. Canciş gel anne. Gel çocuğum gel. Gel oğlum sen tencereden ye. Gel, gel çocuğum. Yok, içeri girmek istiyor. Canciş yoruldu. Ponçuk çekil, Canciş girsin. Şimdi yerden de şeyleri kaldırmam lazım. Yok, elimi yıkayayım, sen ayıkla, ben biraz telefonu ben alayım elime.
Sema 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 sema.
Şşt, bak bak, hırsız ponçuk. Hırsız ponçuk, hırsız ponçuk. Hırsız ponçuk.
Kemikler var. Kemik var burada. Kemik var. Çık çık.
Kemik yok, kemik yok.
Hı. Orada kemikler var. Çık.
Kemik yok çocuğum, kemik yok.
Hı. Tamam. Dur.
Bak, hırsız ponçuk, geç içeriye hırsız ponçuk. Geç çocuğum içeriye. Seni hırsız ponçuk, seni hırsız ponçuk. Tabii şimdi ponçuktan saklamam lazım onları. Şunlar bir yesinler. Aslında en son ponçuğa veriyorum da dayanamadım. Kokuyu alan gelirdi. Bugün dışarıdakiler de gelmedi. Elin adamları falan bir sürü var. Demek ki onlar da başka yerde gömü bulmuşlar. Oh yesinler. Yazık. Ben şöyle geçeyim, içeriye geçeyim. Bacım sen bak, yiyen girdi içeriye. Geç, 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 geç. Gri çocuğumuz çıkmadı. Bacım sen dışarı çık, şurayı kapatayım.
Yok yok içeride.
İçeride mi o?
İçeride kapıyı kapattım ben.
Ha, oraya bir tane tavuk alalım. Oraya da bir tane tavuk alalım. Ya en sevdiğim sahne bu sahne. İlle de tavuk olsun. Adamın biri zaten çatlıyor. Bütün tavukları ben yiyeyim istiyor. Hepsini ben yiyeyim. <laughs> Ay, yorumları şimdi görebiliyorum. Yok fazla vermiyorum Kader Hanım ponçuğa. Ee, çok fazla veremem zaten, cilt sorunları var ama kokuyor. Yazık yani. Ee, haftada bir tavuk partisi yapıyoruz ama geçen hafta yeni yılda yapacaktım. Fakat o gün komalık yattığım için bu çocuklara yapamadım. Şimdi bizim bazı çocuklarımız sokaklarda geziyor. <coughs> Restoranlar var, gidiyorlar oraya mendil açıp dileniyor benim kedilerin bir kısmı. Orada restoranda e, yemek yiyenlere, tok evin aç kedileri gidip kendilerini acındırıyorlar. Bir pırtık tavuk bilmem ne alıyorlar, yiyorlar.
Ama hiç evden çıkamayan hasta çocuklarımız da var. <coughs> E onlar için haftada bir olsun. Hep böyle kuru mama, kuru mama olacak iş değil. Yazık bu çocuklara, ben o kadar da dayanamam. Yani ya-, yaş mama da yesinler. E, yaş mama çok pahalıya mal oluyor. Bir de içindeki o katkılar, benim çocuklarım hasta olduğu için ishal yapıyorlar. E, yapıyor. Yani, e, konserve mama çok verme taraftarı değilim. Çünkü benim çocuklarımın hepsinin bağırsak floraları bozuk. Sürekli böyle o kötü ve ucuz mamalar, e, iyi mama var. Çok pahalı. E, şu niye durmadı telefon? İyi mamalar çok pahalı, ishal yapmayan ama, e, ucuz mamalar maalesef ishal yaptığı için çocuklarıma veremiyorum. Çünkü bizdeki çocukların hepsinin bağırsak floraları bozuk. Bağırsak floraları bozuk oldukları için ben bu çocuk, buradaki çocukların yediği mama, o bize gelen işte, e, mamalar aslında ormana mamadan, oradan buradan gelen mamalar. Bizim buradaki bu kedilere verdiğimiz mama değil, sokaktaki beslemelerimiz için kullanılıyor. Ee, sağ olsun iki gün önce, üç gün önce ruhsal uyanış resmi var. Burada da YouTube'da da sayfaları var. Takibe alın, çok özel bir sayfa. Onlar bir grup kurmuşlar. Her ay sağ olsunlar bize on paket, on beş paket mama gönderiyorlar. Bu ay dedik, e, çünkü ormana mamadan borç köpek maması almıştık. Ama mahalledeki beslediklerimizin kedilerin mamaları yoktu. on paket Trendline mama gönderdiler. Sokaktakilerine veriyoruz. Ama benim buradaki net sayı kırk sekiz olan kedimize ben o mamaları veremiyorum. Çünkü ishalden kaybederim. Zaten hepsi ölüme bir adım çocuklar, az çok da gördünüz. E, sayfalarımızda da görüyorsunuz. Instagram sayfamızdan takip edenler de mutlaka vardır. Çoğu hasta, ölüme bir adım çocuklar, çoğu engelli. E, hepsinin en büyük özelliği zaten korona ve, e, bağırsak floraları bozuk, korona ile F I P arası. Yani ben bunları kötü beslediğim zaman hepsinde F I P patlaması olacak. E, onun da tedavisi çok zor, çok zorlu bir süreç, çok pahalı bir süreç. Ben şunu yapıyorum, bu çocuklara iyi mama vererek, sıcak tutarak, e, hayat, e, kalitelerini arttırarak hayata tutundurmaya çalışıyorum. E, tavuk ciğeri yüzebiliyor mu? Onu kon-, konuyu anlayamadım ama neyse, kafamı karıştırmayın. Yanlış bir şey yazdınız herhalde. Biz buradaki çocuklara yemiyoruz, içmiyoruz. Gelen desteklerle, işte kliniğe oraya buraya gelen desteklerle veya ne yapıp edip borç harç buradaki kırk sekiz kediyi artı on beş yirmi tane de işte dışarıdan gelen hamile kediler, e, kaçak gelen kediler falan olup bahçede yiyip gidiyor. Buradakilerin hepsine Royal Canin Sensible mama veriyorum.
Tavuk ciğerini doğru bulmuyorum. Tavuk ciğeri çok zararlı. E, Royal Canin Sensible veriyorum. Onun bile bir paketi olmuş iki bin küsür T L. Çok, yani mamalara inanılmaz zam geldi. Allah gerçekten yardımcım olsun. E, ucuz mama verebilirim ama bu çocukların hepsini de teker teker kliniğe kaldırmak durumundayım. Şimdi bazen çok eleştiri alıyorum. O kadar pahalı mamayı niye veriyorsun? Sen niye o kadar pa- pahalı mama çağrısı açıyorsun? Artık açmıyorum çünkü tepki alıyorum. Yahu yani senin evindeki sağlam kedin Royal Canin'lar yerken buradaki hasta kediye Trendline'mış, e, King'miş, Enjoy'muş gibi mamalar verdiğin zaman ölürler. Çünkü bunların tamamı hasta ve engelli olduğu için buradalar zaten. Böyle eleştiriler alıyorum ya, sinirlerim bozuluyor. Gerçekten sinirlerim. Ne yapayım ben bu hayvanlara ucuz mamalar vererek hasta mı edeyim? Bakın altı tane tavuk dört yüz yetmiş T L. O da dün buradan ee, çok güzel, ay ismini de unuttum, ne olur kafamda kalmıyor. Çok güzel bir dostumuz destek oldu. Onunla aldım o mamayı da, birazını kliniğe gönderdim, birazını e, bu hayvanların, çünkü yaş mama vermem gerekiyor. En iyisi nedir? Haşlanmış tavuk. Yani şu kadarcık kediye altı tavuk dört yüz yetmiş T L, fiyatlara bakın. altı tavuk dört yüz yetmiş T L iken beş yüz liralık mama mama değildir. İçinde nişasta var, mısır var. Ormana götürdüğümüz zaman kargalar yiyor, köpekler açlıktan mecbur kalıp yiyorlar. Çünkü çalımalı bile yiyor köpekler, açlıktan ağaç yiyorlar. İstemeyerek yiyorlar. Zaten hep o yüzden hastalar. Yani mamalar çok pahalı, çok pahalı, çok. İyi mama pahalı, kötü mama da bu hayvanları hasta ediyor. Bu kadar hasta hayvanın nedeni mamadır. Benim on yaşında kedim var. Neden? Çünkü hiçbir zaman ben aktivist olmadan önce de kendim hayatımı çalıştım. Ben yıllarca bu çocuklara bakan insanım. Yani hayatım boyunca ben bu çocuklara e, lokma deriz biz, bizim inancımızda <clears throat> lokma dökmek, yani aş dağıtmak, hayır yemeği dağıtmaktır. Lokma zaten Türk e, sözünde tatlı değildir, yemektir. Bizim inancımızda da işte cemevlerine gideriz, oraya lokma bir dökelim, bir lokma verelim, hani hayır lokması verelim. Hep lokma, lokma dökmek demektir aslında. Hayır yemeği yemektir. Ben yıllardır, yani daha aktivist telefonum bile yok, hani işte dün mü açıkladım, Instagram'da açıkladım. Telefonum bile yokken ben bu çocuklara hep lokmalar döküyordum. Cumartesi günleri tekstilden haftalığımı alıyordum. Hemen lokma <laughs> dökerdim çocuklara, akrabadan oradan buradan da para alırdım. E, hayır lokmalarınızı kedilere, sokak hayvanlarına verir diye. Orada da bir bilinçlendirme. Yıllardır hayatım boyunca toplumu bilinçlendirme, bu hayvanlara da hayır yemeklerinin olacağını. Ay biz yemeyelim.
Zengini gidiyor hayır yemeği yiyor. Yemeyin kardeşim, ihtiyacın mı var? Git evinde ye. Bırak o hayır yemeğini de gitsin orada fakir yesin. Ama yok, ay sevaptır, okunmuş yemektir. İşte cemevlerinde olsun, mevlüt camilerde olsun, orada olsun. Hayır yemeği yemeye bayılıyor zenginler. Doymuyorsunuz. Doymuyorsunuz. Bırakın fakir yesin. Fakir yiyemiyorsa zenginlerden zaten fakire hiçbir zaman bir şey kalmıyor. Ben de hep hayvanlara veriyorum. Çok seviyorum onları, tavuklarla beslemeyi çok seviyorum. Benim çocuklarım da hasta olduğu için yıllardır ben bu çocuklara hayır yemekleri veriyorum. Gerek benim emekli maaşımdan, eşim rahmetli oldu benim. Allah nur içinde yatırsın. Her zaman emekli maaşımdan eşimin de ruhuna ben bu hayvanlara her ay lokma dökerim. Eşimin de ruhuna gitsin, annesinin ruhuna gitsin, babasının ruhuna gitsin, hepsinin ruhuna gitsin diye her ay eşimin maaşından da ben bu hayvanlara kendimi bildim bileli zaten lokma veriyorum. Yesin bu hayvanlar. Gelelim köpeklere. Köpeklerimizin durumu çok şükür iyi ama yedi tane çocuğu kaybetmenin e, derin kederini yaşıyorum. Çok mutsuzum, o yüzden de çok bir ne ana sayfamız, e, Instagram sayfamızda, ne Twitter sayfamızda, ne Ponçuk'un kendi şahsi sayfası var, ne orada ne burada çok fazla böyle çekim yapamıyorum, video yapamıyorum. Çünkü sinirlerim allak bullak. Gerçekten çok üzüldüm. Parvo virüsü ölümcül bir virüstür. Ve bir köpeğin günlük tedavisi, on bir köpeğimiz şu an üç gündür klinikte. on bir köpeğimizin günlük tedavisi altı bin arası. Yani bir köpeğin tedavisi beş yüz ila yedi yüz arası değişkenlik gösteriyor. Daha hala klinikte yer açılmadı. İki köpeğimizi daha oraya aldıracağız. Ee, hastalıktan da gidemiyorum. Bugün biraz daha iyiyim. İnşallah yarın gideceğim. Gidemedim. Gitmek de mesele. Benim ta oraya gitmem, e, ama e, benim oraya gitmem, e, oraya hani otobüs dolmuş bilmem ne yok. Korsan taksiyle gitmen gerekiyor. Sırf gitmem gelmem bin lira. Benim öyle bir bütçem yok. Çünkü sürekli gelen tüm destekleri şu anda o kliniğe götürüyorum. Mama borçlarımı durdurdum, her şeyi durdurdum. Çünkü canlı keş oraya para vermem gerekiyor. E, verdik de sağ olsun Olcay Hanım sayesinde e, çok güzel destek oldu. Allah razı olsun. E, dün ve bugün olmak üzere çok güzel destek oldu. Bir nebze rahatlattık. Bir nebze, bir nebze oradaki çocukların tedavilerine gitti. Ana sayfamızdan da dört bin T L topladık. Onu da hemen bugün oraya gönderdim. Bugün tekrar bir göndereceğim. Ama yani ortalama en az tutar günlük altı bin T L.
Çok da çocuğumuz var. Ee, böyle de bir durumumuz var. Oraya, oradaki kliniğe battık. Silivri Veteriner Kliniğine battık. Ve en önemlisi şunu söylemem gerekiyor. Benim o çocukları tekrar oraya gö- gö- götüremem. Çünkü orası bir hastalık yuvası. İnanın imkanım, şartım hiç yok. E burada da kırk sekiz elli tane çocuğumuz var. Oradaki köpekleri de alıp, buradaki çocukları da alıp bizim bir yaşam alanı kurmamız gerekiyor. Her yerden baktırıyorum. Bulduğum anda zaten yoğun şekilde sosyal medyada bunun duyurusunu yapacağım ki bir yer tutayım. Oradaki köpeklerimi de buradakilerini de e, çiftlik gibi bir yer tutup yaşam alanımızı kaliteli hale getirmek, ciddi anlamda bir ruhsatlı barınak kurmak istiyorum ki daha çok çocuğu himayeme alayım. Ne olur bizleri paylaşın. E, şu reklam şeylerini çözemiyorum, hastalıktan kalkamıyorum, halletmeye çalışıyorum. PayPal'ımız bu hafta zannediyorsam açılacak. Ve çok zorlukla mücadele eden bir derneğiz. Ee, İnşallah bundan sonra e, YouTube'da sizlerin bizleri görmesiyle, herkesin bizi görmesiyle daha çok cana umut olacağız. Ama öncelikle bizim en acil durumumuz buradan taşınmamız gerekiyor. Çünkü bu bulunduğum yerde su basma riski var. Yerin iki katı altındayız. Biz burada artık çilemizi doldurduk. Artık rahata erelim diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ne olur bizlere dua edin. Ne olur paylaşın. Desteklerinizi esirgemeyiniz. İnanılmaz bir giderimiz var. E, profildeki linkte bizim resmi I B A N'ımız var. Mama kumbaralarımız var. Oradan destek olursanız çok sevinirim. Her şeyden önce bize dua edin. Çünkü şu anda çok duaya ihtiyacımız var. Allah yardımcımız olsun.